Nasıl? Merhaba Çınar.
En zoru bu kaldı, bu mu kaldı?
Çınar hiperküpleri seçiyor. Çınar hangisini yapabilirsin sen? En zorunu göster bana. Bir yüzünü göreyim mi bakayım?
En zoru bu. En zoru bu.
En zoru bu mu?
Ama diğer en zorunu bulamadım maalesef.
Hmm, bakalım.
Hmm.
En zoru yok. Hep en kolayları kalmış ya.
Evet, en kolay. Açık bir tane var mı bunlarda?
Kalmamış oğlum. Bakayım onu göster elindekini bana.
Bu en zoru.
Evet. Cidden zor bu. Çınar A V M'de. Çınar burada da var bak.
Aa, en zoru.
En zoru burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı tane mi var?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Alt. Darçe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedili.
Vay, bu da varmış.
Bu da farklı bir şey. En zoru bu galiba.
Evet, en zoru bu.
Bakayım göster. Hmm.
Aslında dünyanın en zor Rubik küpü var. Bu ne ya?
Oo, en zorları buradaymış Çınar.
Yoksa bu onlu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi evet. Kaç lira?
Hı?
Kaç lira bu?
Bakayım. sekiz yüz elli dokuz liraymış.
Çok pahalı.
Hadi Hot Wheels'lara bakalım bir de.
Aa, evet, evet, evet. Bir keresinde bu cebinde görmüştüm.
Hot Wheels'lar. Çınar çok hızlı geçiyorsun. Biraz yavaş git.
Amerikan arabası var burada.
Bakayım.
Amerikan arabası.
Bak bunlar Hot Wheels'ın özel serisi bak. Gördün mü?
Altın seri bulabilir miyiz?
Premium mu? Altın seri mi? Burada altın seri yok galiba. Bakalım.
Çok beğendim ben ya.
Burada da var ama buradakiler daha farklı galiba.
Önü açık bir Hot Wheels var mı?
Hı? Önü açık mı?
Önü açık.
Aa Çınar. Bak. Muhteşem.
Evet, eski arabalardan. Ben şunu çok beğendim ama.
Beğendin mi?
E bunu açık mavisi vardı bende.
Hadi bakalım devam edelim.
Şuraya binelim.
Skuterımızı alalım.
Aa, şurada biraz daha Hot Wheels var.
Bunlar Hot Wheels değil galiba.
Burada burada plastik arabalar var ama.
Plastik mi?
Evet.
Aa Çınar burada da var bak.
Ama ben şu parçayı bir deneyeceğim.
Denememek için kutu koymuşlar.
İyi, iyi ki koymamışlar.
Çınar bilardolara bak. Çok güzel. Ne kadar çok oyuncak var değil mi Çınar?
Aa, uçak. Biraz daha Hot Wheels var var.
Bunlar farklı bir seri galiba.
Evet. Aa, savaş uçağı. Böyle uçak hiç gördün mü? Baba, böyle bir savaş uçağı gördün mü hiç hayatında?
Görmedim.
Ben de görmedim. Baba şu çok güzel, şu savaş uçağı.
Hangisi?
Bak. Oo. Baba bu markalı arabalar çok güzel ya. Ne? Savaş. Bak. Özel seri bu. Özel. Altın seriden daha özel.
Bak Hot Wheels'ın şeyleri var burada da.
Burada bu altın seriden daha özel.
Bu neymiş? Monster Truck.
Aa, bu kaç lira? Kaç lira baba bu?
Bilmiyorum. Bak kendin görebilirsin.
Nereden
Bakalım ne kadarmış? üç yüz liraymış. Sen bunlara bak. Hot Wheels tırı var.
üç yüz çok mu pahalı?
Çınar Hot Wheels tırına baksana.
Evet, benimkine benziyor.
İncelemek istersen bakabilirsin. Aç bakalım.
Benimkine...
Kaç tane tır alıyor bu? Bayağı da alıyormuş.
Evet, hatta.
Çınar, canavar var bak. Canavar var. Bunu ben ilk defa gördüm. Yıkama var bak burada.
Ey, tamam.
Evet. Scooter'ın kaldı.
Burada ucuz bir şey varsa alabiliriz belki. Belki alabiliriz. Ama bence almayalım.
Devam et.
Bence oyuncak almayalım baba burada.
Neden?
Oyuncak almayalım bence burada.
Ucuz mu? Pahalı mı?
Ee, bence almayalım çünkü ben
Aa Çınar, köpek balıklarını çok severim ben. Köpek balıklarına bakalım oğlum. Shrek bunlar.
aa, şöyle açıp kapatabiliyorsun ağzını. Şurada çekiyorsun, ağzı açılıyor ama içinde bazı şeyler var. Onlar
Çok komik.
ne? Hayatta şeyler tabi onları giyiyor.
Evet. Çınar, burada inşaat malzemeleri var.
Evet ama bebekler
Bu mağazadan çıkmak çok zor Çınar.
Yeter.
Çınar'cığım, videomuz çok uzun oldu galiba.
Evet.
Ama yine de devam edelim mi? Buradaki kutu oyunları göstermek çok mükemmel kutu oyunları var Çınar.
Aa, şuradaki oyun çok güzelmiş ya. Bak küçük bir tane yol var. Bu küçük arabaya koyuyorsun. Sonra burada düğmeler var. Beyaz beyaz tuş beyaz arabayı gidiyor. Siyah tuş siyah arabayı gidiyor. Ben mesela sen beyazsın, ben siyahım. Siyah, şu tuşa basıyorum, arabalar gidiyor. Bir de yollardan gidiyor hem de.
Hmm, tamam. Sen şu kutu oyunlarına bakar mısın?
Olur, çok güzel.
Çok fazla. Bursa, burada ne var? Silahlar var Çınar'cığım. Bayıldım.
Güzel, çok iyi, çok iyi. Savaş temisi var. Aa işte de savaş temisi var. Savaş temisinin bayağı çok sallanıyor.
Çınar'cığım bunlara bak istersen. Gel. Gidelim.
Şu kaç lira?
iki bin beş yüz lira. Çok pahalıymış. Yo, altı yüz liraymış. Yanlış gördüm.
altı yüz lira çok pahalı.
Çınar'cığım. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Bir
Son tane daha bir şey göstereyim mi?
göster bana hadi.
Bu, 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 bu silah çok iyi bir, bir şey, tamam mı?
Hı hı.
Ee, basıyorsun tada diye buraya bak. Şöyle burası dönüyor. Hızlıca buradaki silahlar şöyle şöyle tada.
Anladım.
Yani bunu gibi pat pat değil.
Pat pat değil.
Tamam, o zaman videomuzu kapatalım. Dur dur. E, abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay Çınar.
Bay bay.
<laughs> Kapatmadık.
Bay bay.